İçeri. Geç. Ağır abi ya, ağır abi ya. Gelin buraya bakayım. Allah Leren'ıma benim. Gel bak kim gelecek? <laughs> Evet dostlar, hepinize merhaba. Bugün SİMBA'NIN AVUSTURALYADAN İLAÇLARI GELDİ bu koca oğlanın. Koca oğlan! Bakın böyle kendini kastığına bakmayın. Şimdi kameramana bir yürü diyeceğim kameramana. Simba, kameraman seni gizli çekiyormuş lan. Tamam, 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 gel, gel, gel. <laughs> Gel babasının, gel babasının. Oğluşu lan bu, oğluşu lan bu. Beni seviyor musun Simba? Seviyor mu beni lan? Sevmiyor mu? Simba beni sevmiyor. Sevmiyormuş beni. Tamam, ben de seni seviyorum. Ben seni çok seviyorum. <laughs> Eyvallah. Hala benim oğlum. Evet arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. SİMBA'NIN AVUSTURALYADAN İLAÇLARI GELDİ. Biliyorsunuz SİMBA'NIN leşmanyası var. Bilmeyenler için söylüyorum. Otur babam, sana masaj yapayım. Otur. Simba, kamera karşıya geç şöyle. Kameraya YouTube'dakilere bir tane böyle bir canavar ol da görsünler. Simba, canavar ol. Canavar ol. Simba. Canavar ol. Canavar ol. Tamam, insan ol. Tamam, bitti. Bitti. Gel kameramana bulaşma. Gel buraya, gel, bozacağım. Çabuk çabuk. <laughs> Gel, aferin benim oğluma. Minik canavar, Tazmanya canavarım benim lan bu. Arkadaşlar Simba'nın biliyorsunuz leşmanyası var. Sağ olsun Avustralya'dan gurbetçi annenin günlüğü Burcu Erdekli Hanım. Simba'nın bir ilacı vardı. O ilaç Türkiye'de yoktu arkadaşlar. Almanya'dan temin edemedik. Reçetesiz vermediler. O ilacı bulamamıştık arkadaşlar. Avustralya'dan gurbetçi annenin günlüğü Burcu Hanım, Burcu Erdekli Hanım. Hepinizin eşliğinde selam gönderiyorum. Simba, Burcu Hanım'a bir tane selam verelim birlikte. Burcu Hanım, size selam olsun. <laughs> Selam olsun Burcu Hanım'a. YouTube'da Gurbetçi Annenin Günlüğü arkadaşlar. İlacımız şu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Milteforan. Milteforan isminde bir ilaç böyle. Fakat sağ olsun veterinerimiz bizi yanlış bilgilendirdi. Bize bunun 90 gramlığı lazımdı. 30 gramlığı yeter bize dedi. Şu anda 10 günlük geldi. Eksik geldi. Olsun. Şimdi Ümit abimiz var. Değerli büyüğüm benim. O bizi izliyorsa Ümit abiye de selam olsun. Ümit Rentekar. Seni çok seviyor muyuz? Ümit abi selam. <laughs> Selam.
<laughs> Eyvallah oğlum. Devamını da Ümit abi şey yapacak. Başlayacağız. 30 gün uygulayacağız. Yalnız Gurbetçi Annenin Günlüğü Burcu Hanım çok duyarlı, çok şey bir insan. Ne yapmış biliyor musunuz? Tabii Simba'nın sadece butlarının olabilecek bir elbise seçmiş. <laughs> Yani teşekkür ediyoruz. Düşünce düşüncedir. Ama bu Simba'nın sadece totosu ne olur Burcu Hanım? Düşünmüş tabii, şöyle buranın içine, şöyle şuranın içine sarmış arkadaşlar. Sade ilacı göndermeyeyim, Simba'ma böyle hediye olsun demiş. Bir de şöyle bir aynalı bir şey göndermiş. Bu arada hem de 12'si dolar. Kaç para yapar lan? 30, 300, 350 TL. 12'si <laughs> dolar Burcu Hanım. <laughs> Neyse ya, çok güzel ama gerçekten bu bandana. Şimdi bunu bir Simba'ya deneyelim şöyle. Nasıl deneyeceğiz? Yazmalı bayanlar gibi olur böyle ya. Simba bir şöyle gel bakalım. Burcu Hanım valla bunun nasıl olacağını bilmiyorum ama bir deneyeceğim. Şöyle mi acaba? Kulaklarından mı bağlıyoruz? Bir tane kulaklarından bir bağlayalım bakalım duracak mı? Hı. Bir tane böyle bir bağlayalım. Yok be, olmadı be. Olmadı bu. Neyse yazma oğlum. <laughs> Dur bakalım. Böyle de yazma gibi oluyor ama. <laughs> Yazma gibi oluyor. Burcu Hanım biz bunun <laughs> kullanışını çözemedik. Biz <laughs> çözemedik bunu. Simba buraya bak bakayım. <laughs> Vallahi biraz yaklaş bir yüzüne. Buradan. <laughs> Hayır, önden önden önden. <laughs> Oğlum koca karılara <laughs> benzedin ya. <laughs> Burcu Hanım biz bunu çözemedik yani. Oh. <laughs> Bekle. Yani eminim böyle değildir. Bilenler de yoruma yazsın arkadaşlar. Bu nasıl bağlanacak? Simba bizim mahallenin dedikoducu kadınlarına benziyor. <laughs> Eminim böyle değildir bu. Bilenler yoruma yazsın arkadaşlar. <laughs> Oğlum. Yani güzeldir herhalde. <laughs> Bilmiyorum. Ne diyorsunuz? Böyle mi kullanılıyor? Tamam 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 teyze tamam. <laughs> Dur. Tamam. Benim oğlum. Bu arada Simba'yı bayağı toparladık Allah'a şükür. Yüzünde gözünde yaralarımız hepsi gitti. Simba bir tane de yürüyelim. Belki ayakta güzel gözükür. Gel bakalım. Gel bakalım.
Aferin benim oğluma. Mama yiyecek mi Simba? Maması neredeymiş Simba'nın? Simba'nın maması neredeymiş? Buradaymış. Ya bilemedim, böyle mi kullanılıyor arkadaşlar? Bilen birisi yazsın yoruma. <laughs> Burcu Hanım, siz kullandınız mı? Biz yani çözemedik bu işi. Simba'nın en sevdiği. Bunlar da Almanya'dan Ümit Rentekar. Ümit abimin sürekli Simba'ya eksik etmediği ödül maması gibi. Hatta bunu insanların yemesine bile müsaitmiş bu. Tabii ki çok kötü kokuyor. Biz şimdi <laughs> bunu yemeyeceğiz. Ama yani o kadar parazitlerden aşılmışmış. Teyzeciğim bunu buraya koyacağım, almayacaksın. Bekleyeceksin teyzeciğim. 1, 2, hayır. 1, 2, domates. 1, 2, alma. İstiyor musun onu? Ne kadar istiyorsun? Hayır, sakın. İstiyor musun? Erkek gibi iste. Erkek gibi alabilirsin. Aferin benim oğluma. <laughs> Şimdi ilacına gelelim arkadaşlar. İlacımızı nereye koyduk lan biz? İlacımızı nereye koyduk? İlacımız yok bu arada. İlacımız, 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 ilacımız. Heh, ilacı bunun içine sarmıştık. Gel. Gel babacığım. Heh. Otur teyzem. Otur teyze. <laughs> Teyze nedir ya çocuğa? <laughs> Şimdi bu ilacı arkadaşlar 30 gün boyunca Simba'ya kullanacağız. Fakat dediğim gibi bu sade 10 günlük gelmiş. Bize bir aylık lazım. Bundan 2 tüp daha lazım. Onu da inşallah Ümit abi, Ümit Rentekar, değerli büyüğüm, o halledecek Allah'ın izniyle. Şimdi videolarıma da başlıyorum arkadaşlar. Belim her şeyim düzeldi Allah'ın izniyle. Şimdi bir de Border Collie oğlum gelecek. Sezer İnan. Ondan bir de Border Collie oğlum gelecek. Lerina'mız var. Yarın bir dışarı çıkalım. Simba'yla çoktandır dışarı çıkmadık değil mi? Çıkalım mı dışarı? Bu şekilde arkadaşlar, hani nasıl söyleyeyim size? Çok zor günler geçirdim. Birazcık hani maddi manevi birazcık düşmüştüm, öyle söyleyeyim size. Bu süreçte Simba hep benim yanımda oldu, benim oğlum. Bu salak da geçen gün merdivenden düştü. Bir hafta bana trip attı. <laughs> Sanki ben ittirmişim merdivenden. Benimle muhatap olmadı. Neyse, hepsini açtık artık Allah'ın izniyle. Şimdi teyzemle birlikte, ya Burcu Hanım <laughs> bunu bilemedik biz. Bir yazın siz, bu nasıl oluyor? Böyle mi oluyor? <laughs> Bir şey yok, bir şey yok. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz ne mutlu bize. Biz şimdi artık sık sık videolar çekat yapacağım arkadaşlar. Yemekti, şeydi filan. Yani takipte olursanız, beğeni yorum yaparsanız gerçekten beni memnun edersiniz. Şimdi biz Simba'yla Simba Babacığım. Bakın şimdi. Bırak. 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 Bekle. Al. Al. Al oğlum. Al oğlum al. Hayır vazgeçtim, bırak. Bırak. Aferin. Simba. Alacak mı oğlum? Alacaksın mı? Almayacaksın mı? Tamam o zaman Lerin mi yesin? Kim yesin bunu? Hayır bırak. Bırak. Aa, salyaları aktı. Allah'ın ye lan ya Allah. Yere hep salya yaptın. <laughs> Evet dostlar. Öpüyorum sizleri. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Gurbetçi Annenin Günlüğü Burcu Hanım. YouTube kanal sahibi Burcu Erdekli selam olsun. Siz de bir bakın. Güzel onun da pomları var. Güzel böyle vloglar çekiyor. Ev hanımları yemekler falan yapıyor. Ümit Rentekar, Ümit abim zaten biliyorsunuz 5 Yıldızlı Oteli'nde sokak canlarını açan bir abimdi. Ve sizler hepinizi öpüyoruz. Hepiniz Allah'a emanet olun diyoruz. Simba ile size bol bol selam gönderiyoruz. Simba 1, 2, 3 hepinize uğurlayarak selam olsun. Uğurlayarak selam olsun. Selam olsun. <laughs> Eyvallah, görüşürüz. <laughs> Ha, bu böyle oluyormuş lan herhalde. Vaa, baksana böyle güzel oldu. Vallahi bu böyle oluyormuş ha. Seksi oldu ha Simba. Şöyle gel bakayım bir oradan bekle. Bekle. Tamam stop. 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 Ne diyorsunuz arkadaşlar? Böyleymiş herhalde. Bence böyle. Sizce? Dur öpücük öpücük. Oh. Oh. Oh lan bu çok güzelmiş lan. Lan bu. Burası da egzamaydı, o da düzeldi. Tüylendi Allah'a şükür. Lan bu çok güzelmiş lan. Bir babasının oğlusu, hadi in aşağı. İn lan aşağı. Bak vururum. Bak. Vururum. 155'i ararım. Geliyor. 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 Gelsin mi? Gelsin mi? Gelmesin mi? Parmak geliyor. <laughs> Tamam hadi atla atla. <laughs> Aferin benim Simba'ma.